Önceki videolarımızda birçok detaydan bahsetmiştik. Fakat uzay madenciliğinin ekonomik yönden gelecekte ve günümüzde vermiş olduğu etkilerden bahsetmemiştik. Bugün de sizlere uzay madenciliğinin ekonomiye vereceği katkılardan sizlere bahsedeceğim. Uzay madenciliğinin günümüz ve gelecekteki ekonomik etkileri. Uzay madenciliğinin en belirgin etkisi küresel ekonomi üzerine olacaktır. Uzay madenciliği bir taraftan bireyler için önemli bir servet üretebilir, diğer taraftan da dünyada daha büyük bir refah düzeyine erişimine kaynak sağlayabilir. Uzay madenciliği ile ilgili teknolojilerin teşvik edilmesi yeni bir uzay ekonomisi alanının geliştirilmesinin anahtarı da olabilir. Yeni uzay çalışmaları uzay ekonomisine doğru evrilirken, değer zincirinin en önemli halkalarından biri dünya yörüngesinde ve derin uzayda yük ve yolcu taşımacılığının yanı sıra tamir, bakım ve lojistik ihtiyaçlarını da karşılayacak araçların faaliyete geçmesini de sağlayacak. Yörüngede lojistik amaçlı robot uzay araçlarının geliştirilmesi, başta uydular olmak üzere pasif uzay araçlarının ömrünün uzatılmasının yanı sıra uzayda yeni yapıların inşasında da rol oynayabilir. Robot uzay araçları katmanlı imalat gibi teknikleri kullanarak yörüngede, ayda veya ileride Mars'ta yapılan inşasını da üstlenebilir. Uzay robotlarının sonraki aşaması ise uzay madenciliği için geliştirilenler olacak. Ay, Mars ve asteroidlerde başta su olmak üzere uzay faaliyetlerinin sürdürülmesi için gerekli mineral ve madenlerin elde edilmesi için robotlar ve robot sürüleri üzerinde durulmaktadır. Ay ve Mars görevleri ekonomik ve bilimsel olarak gerçek dünyadaki anlamlarından çok ülkelerin siyasi kapasiteleriyle ilgilidir. Bununla birlikte uzay madenciliği ile ilgili teknolojiler uzun vadeli getiri arayan Larry Page, eski Google CEO'su Eric Schmidt ve ünlü yönetmen James Cameron gibi özel kurum destekçileri tarafından ilgi görmeye de başlamıştır. Uzay madenciliği pazarı 2017 yılında yaklaşık 500 milyar dolar civarındadır. Bu pazarın 2025 yılına kadar 2,84 milyar dolara çıkması da beklenmektedir. Uzay endüstrisi teknolojik gelişme ilerledikçe ve maliyetler azaldıkça büyümeye devam etmektedir. Bununla birlikte uzay robot teknolojisinin de gelişmelere ve uzaydaki denemelerin artmasına rağmen uzay kaynaklarının ticari olarak işlenmesi için bir süre daha beklemek ve teknolojilerinin de güvenilirliğini test etmek gerekmektedir.